Hasadını da toplanmış bulunuyoruz. Hepimize hayırlı, e, uğurlu kazançlar getirmesini diliyoruz. Evet, dört milyon e, kilo bedeliyle dört lira kilo, kilo bedeliyle ihaleyi açıyorum. dört dört yüz.
dört yüz.
dört lira yüz kuruş. Evet.
yüz elli.
yüz elli.
Devam edelim. iki yüz.
iki yüz. yüz elli. yüz elli. dört buçuk.
beş. beş lira.
beş lira kiloda hayırlı olsun, satıyorum. Sattım.
beş elli Mehmet Ali.
Duyamıyorum muhtar.
beş elli. Evet beş lira.
beş elli.
beş elli. yüz, yüz elli, iki yüz, yüz elli, üç yüz, yüz elli, dört yüz, dört yüz elli, beş yüz, beş yüz elli, beş beş yüz elli.
Hakkı.